Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere nasıl promo kod yani Robux'u, yani Robux olsa 250 Robux bir şey var. Robux'u değil ama yani Robux olsa öyle olurdu promo kod. Şimdi şöyle bir hesap oluşturayım. Gözünüz önünde oluşturuyorum zaten, hiçbir şey olmaz. Şöyle arkadaşlar. Şu bir hesap oluşturayım. Yok. Şöyle oluşturalım. Bir hesap oluşturayım. Bir şekilde yok ya. Olmuyor. Şöyle yapalım. Bak Alex yazalım. Tamam. Arkadaşlar olmadı. Şöyle bir hesap oluşturalım. Çok uzun ne? Dur. Şöyle. Boşluk da bırakılmıyor. Arkadaşlar ben şöyle bir hesaba bakacağım. Bakalım olacak mı? Yürü. B. B 2020.
Ben bir hesap şey yapayım. Geleyim.
Yok yok.
Evet arkadaşlar, göreceğiniz gibi şimdi kaydoluyorum gözünüzün önünde.
Buradayım dur. Görüyormuş.
Arkadaşlar kaydedelim.
Zübeyda görüyormuş beni. Na.
Evet arkadaşlar, göreceğiniz gibi yaptım. Arkadaşlar buradan home'e geliyorsunuz. Home'e. Ondan sonra arkadaşlar burayı tamamen siliyorsunuz. Arkadaşlar buraya arkadaşlar ama kode siliyorsunuz. Ondan sonra arkadaşlar buraya arkadaşlar büyük harflerle KRO HEADPHONES yazıyorsunuz. 2020 yazıyorsunuz arkadaşlar. Bir de ben Q'ya bastım yanlışlıkla. Diyor ki evet arkadaşlar, diyor ki promosyon kodu bu alın diyor. Ondan sonra 3 noktaya tıklayıp avatara tıklıyorum. Ve arkadaşlar göreceğiniz gibi arkadaşlar görmüşsünüz büyük ihtimal. Ben açıklama kısmına zaten kodu yazacağım. Şunu veriyor bize. Bu item veriyor. Takalım. Arkadaşlar bu video işiniz olmadı. Sizde olur arkadaşlar. Ben de bug oldu şu an. Ben niye doğum günümü bir şeyden küçük yaptım? Neyse, ben bu arada bunu yazarken doğum günümü ayarlamadığım için şey olmuş. Doğum günü sana salladım. Güzel bir şey oluyor dediğimiz gibi. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.